Oğlum var ya, mezun olduğumuz gün şu defteri yakmazsan bana da Alper demesin.
Mezun olduktan sonra yaksan ne olur lan armut? Delikanlıysan şimdi yak lan.
Çakmak mı var dingil?
Sende maça varsa bende çakmak var koçum. Ne oldu? Trafik lambası gibi renk değiştirdim bakıyorum. He?
Sendeki yüreği biz kavurarak diyoruz koçum. Ama öyle beleşe iş yok. Çık canlıyı, izle canlı yayını.
Lan tam damarıma basıyorsun var ya. Tamam lan. Sen defteri ateşle. Ben de sana yirmi kağıdı ateşlemezsem en adi şerefsizin çocuğu.
Ne gaza getiriyorsun lan çocuğu?
Elleme kendi kaşınır.
Alper, Yusuf sesi eko yapmaya başladı. Hayırdır?
Yusuf Yusuf.
Yak lan Alper. Alem delikanlı görsün.
Hacı kusura bakma, benim eller gazla değil parayla çalışıyor. Pamuk eller cebe.
Yak lan yirmi lira benden. Al babuş, al.
Benden de on lira.
E hadi beyler, yok mu arttıran ya?
Ya arkadaşlar saçmalamayın.
Adam okul defterini yakacak hadi.
Sen karışma Selin, boş ver.
Gel gel, yirmi kağıt da benden. Ayıptır söylemesi, haftalığı yeni aldım da.
Vay kardeşim benim.
Baksana bunu yakmakta ne var? Yoksa istemiyor musun cebe insin toplanan tüm levam, kökle devam. Bence boşuna beklemeyin dostum. O bunu yapamaz. O tanrı da olsa günahkar bir kul bile yakamaz.
<laughs> Kalk lan kalk, yürü.
Senin neyin var?
Tamam.
Bunun neyi var asıl?
Hadi bakalım Cinali. Çalıştır motoru Cinali.
Çok utanacak, utançtan yüzü kızaracak. O defter yanınca möm möm bakacağız. Sanırım sonra da Rain Man'i çağıracağız. Bu adam çok gaza gelmiş, geğirmesini sağla. Sen en karlı can çıkacak, can çıkaracak, çakmakla onu yakacak. O yandıkça içimiz dayanacak ama onu yakmasaydım bu içimizde kalacaktı. Bas baba bana para bana bas. Bas baba bana para bana bas. Bas baba bana para bana bas. Baba bana para bas. Baba bana para bas.
Oğlum olacağız lan şimdi.
Kısa günün kârı. Sayende iyi sakal yaptık Can.
Sen o sakalı biraz tıraşla bakayım koçum. Lan lan oğlum sinek kaymazsa cellat kayacak zaten.
Ne diyorsun oğlum? Çıkar ağzındaki baklayı.
Defteri değil kendini yaktın salak. Cellat bu sefer kesin atacak seni okuldan.
Üstüme sindi iyice, iz kokuyorum resmen. Aslanız oğlum şu camı ya.